Sovyetler Birliği'nden ayrılan ülkelerde 9 Mayıs Nazi Almanyası'nın yenilgiye uğraması dolayısıyla Zafer Günü olarak kutlanıyor. Azerbaycan'da ve Özbekistan'da da Zafer Günü etkinliklerle kutlandı.
İkinci Dünya Savaşı kurbanları Azerbaycan'da anıldı. 9 Mayıs Zafer Günü'nün 79. yıl dönümü dolayısıyla Bakü Şehitler Hıyabanı'nda tören düzenlendi. İlk olarak Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva, Sovyetler Birliği kahramanı Azerbaycanlı General Hezi Aslanov'un Bakü'deki kabrine çiçek bıraktı. Aslanov'un mezarı başında düzenlenen törene Azerbaycan Savunma Bakanlığı yetkilileri, Harp Okulu öğrencileri, vatandaşlarla İkinci Dünya Savaşı gazileri katıldı. Ayrıca Aslanov'la aynı ismi taşıyan torunu Tümgeneral Hezi Aslanov ve ailesi de törende yer aldı. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet ordusu saflarında 640 binden fazla Azerbaycanlı görev yaptı ve 300 binden fazlası savaşta hayatını kaybetti. Savaş boyunca 130 Azerbaycanlı Sovyetler Birliği kahramanı unvanını aldı. Özbekistan'da da İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenler unutulmadı. 538 bin Özbekistanlı asker hayatını kaybetti. 158 bin askerse savaşta kayboldu. 250 bin yetim çocuk Özbekistanlı aileler tarafından evlat edinildi. Özbekistan halkının savaş yıllarında çektiği acıyı anlatan Taşkent'teki Galebe Parkı'nda gün dolayısıyla birçok etkinlik düzenlendi. Aileler parka gelerek büyük dedelerini andı.